Çaldık. Ben şimdi kapıya bakacağım. Yemeğinizi yemeye devam edin.
Tamamdır babacığım.
Hadi bakalım çocuklar, yemeğinizi yiyin orada. Haydi neyse, şöyle bir kapıya bakalım bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Ne oluyor lan, 5 tane kız var burada. Derin mi? Lütfen DARKCURSE ailesi. Eğer Derin'i, Selin'i ve Yağmur'u seviyorsunuz, şu an videoyu beğenip kanalımıza bildirimleri açın arkadaşlar. Lütfen bana destek olun DARKCURSE ailesi. Allah rızası için yapın. Tam da şu anda Ramazan ayında mübarek günde. Tam da şu anda arkadaşlar lütfen.
Engincan merhaba. Beni tanıdın mı?
Bir saniye. Derin sen burada ne arıyorsun Allah Allah ya? Senin evinde olman gerekmiyor mu?
Hayır Engincan, evimde olmam falan gerekmiyor yani. Ben seni özledim. Buraya geldim seni görmek için. Nasılsın, iyi misin?
Tamam, buraya gelmiş olabilirsin de. <laughs> 1, 2, 3, 4 tane kız neden getirdin ki yanında?
Çünkü Engincan artık benim yanıma geleceksin değil mi? Evet aynen öyle. Sen Derin ne diyorsa onu dinleyeceksin Engincan bir kere, tamam mı? Evet aynen öyle. Dinlemezsen
Dinlemezsem ne olurmuş?
o zaman görürsün Engincan, değil mi kızlar? Aynen öyle. Evet aynen öyle gerçekten de.
Bir saniye Işık, sen ne arıyorsun bunların yanında?
Abicim hiç kusura bakma vallahi billahi. Hiç kusura bakma. Yani Derin dinlemen lazım.
Olamaz ya. Ben Derin'i falan dinlemedim bir kere.
O zaman dinlemiyorsun Engincan, çocuklarını kaçırırım. Buna ne dersin?
Böyle bir şey yapamazsın bir kere, tamam mı? Allah'ım yarabbim ya.
Sana düşünmen için birazcık bir zaman veririm.
Allah Allah, düşünmek için bir de zaman veriyormuş arkadaşlar. Şunlara bakın DARKCURSE ailesi ya. Evime geliyorlar bildiğiniz. Ne lan bunlar vallahi billahi. Benim tehdit falan ediyorlar yani. Ne oğlum burası yani. Allah'ım yarabbim ya. Of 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 of, evimin önüne gelmişler. Beni tehdit ediyorlar yani.
Engincan zamanı tükeniyor.
Ha, tükeniyormuş zamanım. Manyak manyak konuşmada yok muydu arkadaşlar ya? Olamaz DARKCURSE ailesi. Şu yaptıklarına bakın gerçekten de ya. Her neyse, ne yapacağımı çok iyi biliyorum ona karşı. Şöyle kıyafetlerimi şöyle alayım arkadaşlar şuradan. Şöyle şu kıyafetleri doldurun. Tamam. Şöyle şunları da alın bakalım arkadaşlar.
O Engincan çok az bir zamanı kaldı. Babacım hadi gel sofraya. Evet baba gelsene.
Tamam çocuklar, merak etme, geleceğim Allah Allah. Şöyle şunları da koyduk içine, şöyle gözlüklerden koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Geldim bakalım arkadaşlar. Bir saniye. Kapıyı siz nasıl açtınız ki?
Şimdi Engincan içine girelim mi yoksa girmeyelim mi?
Tamam. Merak etmeyin. Tamam, girmeyin girmeyin girmeyin.
Babacığım hadi sofraya gelmiyor musun? Evet babacığım ya.
Tamam çocuklar, geleceğim, merak etmeyin. Şimdi bir susar mısınız birazcık?
Ne oldu baba?
Merak etmeyin, susun, birazdan oraya halledeceğim. Olamaz arkadaşlar ya. Tamam çocuklarıma zarar vermeyeceksiniz ama sizinle birlikte geleceğim, tamam mı?
Tamam Engincan, sen sözünde durursan biz de sözünde dururuz değil mi kızlar? He? Evet Engincan, aynen öyle. Derin ne diyorsa doğrudur. Evet abi aynen öyle gerçekten. Derin ne diyorsa onu dinleyeceksin bir kere. Onun sözünden çıkmayacaksın.
Bir saniye, onun sözüne çıkarsam ne olur ki Allah Allah.
O zaman görürsün bakalım ne oluyor. <laughs> Bizimle birlikte geleceksin. Seni bir yatağa bağlayacağız.
Bir saniye, ne mi yatağından bahsediyorsunuz ya? Her neyse, ben birkaç tane de eşyam var, onları alıp da gelsem olur mu?
Tamam Engincan, çok az bir zamanım var ama söyleyeyim. Kapıyı kapatıp da tekrardan orada yukarıda rol yapmaya falan kalkışma.
Tamam yapmayacağım, merak etme, söz veriyorum. Allah'ım yarabbim ya. Şu arkadaşlar çekmecede bir tane şey vardı. Oradan telefonumu almam lazım DARKCURSE ailesi. Şöyle uzanayım bakalım. Tamamdır arkadaşlar, telefonumu aldım. Alo Abbas, orada mısın?
Efendim kardeşim, ne oldu? Bowling oynarım salonda.
Ah Abbas, ne böyle koyuyorsun ya? Şimdi bırak şimdi bu bowling ya.
Ne oldu oğlum, neden bırakacağım oğlum ya?
Oğlum bir şey mi oldu? Allah Allah, bir saniye kardeşim.
Hadi kardeşim ya, hızlı ol.
Ya Abbas ya kardeşim ya, ne diyeyim ya? Allah'ım yarım ahmak mısın nesin?
Tamam Abbas, şimdi bırak onunla konuşmayı kardeşim, benimle birlikte konuş, tamam mı? Anlıyor musun? Benimle birlikte misin?
Evet kardeşim, seni bekleyeyim.
Kardeşim Eminönü'ne gelmen lazım bir kere. Beni kaçırıyorlar.
Kim kaçırıyor kardeşim?
Kapatmam lazım Abbas, görüşürüz.
Allah'ım yarabbim kardeşim.
Olamazlar Kusay Abbas merak ediyor. Geldim. Bütün kendimi aldım geldim.
Aferin Engincan. Zaman tükenmişti. İçeriye girip az kalsın çocukları alacaktık. Hadi düş önümüze.
Düştüm önümüze, önünüze. Lütfen aileme zarar vermeye kalkışmayın.
Tamam Engincan. Sen bizim dediklerimizi yeter ki yap. Biz ona zarar vermeyeceğiz. Evet Engincan. Aynen öyle.
Tamamdır kızlar, merak etmeyin. Allah'ım yarabbim ya. Geçin bakalım içeriye.
Tamamdır Engincan. Şimdi yatak odasına gidiyorsun. Yukarıya yatağa çıkıyorsun.
Yatağa mı çıkıyorum?
Seni oraya bağlayacağız Engincan. Ondan sonra seninle birlikte güzel bir işlerimiz olacak. Seni orada ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz.
Bir saniye, ne yapacaksın?
Öpeceğiz seni. <laughs> Hayır benim sevgilim bir kere.
Olamaz ya. Arkadaşlar garip garip şeyler diyorlar yani. Her neyse, çocuklarıma zarar vermeyin de. Neyse arkadaşlar, katlamam lazım. Acele bir şey yapmazlar arkadaşlar umarım ya. İşkence falan öyle şeylere kalkışmazlar umarım arkadaşlar. Çok korkuyorum Darkcurse sayesi. Her neyse, şöyle yatağa yattım arkadaşlar. Lütfen bana bir kötü şekilde davranmayın lütfen. Ne yapacağınızı açıklar mısınız?
Engincan şimdi seni öpeceğim.
Hayır lütfen beni öpmeyin. Ben hiçbirinizi sevmiyorum bir kere, tamam mı? Hiçbiriniz benim bir kere sevgilim değilsiniz. Anladınız mı bunu?
Engincan hayır hani biz seni birlikte sevgiliydik.
Hayır, biz sevgili falan değiliz bir kere seninle birlikte, tamam mı? Ben sana gerçekten aşık bile değildim yani.
Doğru söyle Engincan. Bana aşık mıydın değil miydin?
Hayır değildim.
Engincan gözlerimin içine bak dedim.
Tamam evet, sana aşık olmuş olabilirim ama böyle bir şey sonsuza kadar sürmez bir kere, anladın mı? Belki yani hata yapmış olabilirim. Bu yani bir adımda hata olmuş olabilir yani. Anladın mı beni?
Engincan böyle bir hata olmamalıydı kesinlikle. Bana aşıktın.
Tamam aşıktım, açıklarım işte ya. Lütfen kötü bir şey yapmayın bana. Lütfen beni salın.
Böyle bir şey mümkün değil Engincan. <laughs> Gözlerin niye bu kadar?
Aa, ne yaptın kafama?
Engincan sakın kafanı kaldırmaya falan çalışayım mı? <laughs> Engincan ne yapacağımızı çok iyi verir sana.
Allah'ım yarabbim ya, bırakın beni, bırakın.
Sıra şu telefonumu gerizekalı arkadaşım benim be. Ahmak kardeşim benim be. Neredesin be? Telefonları veren cevap vermiyor Darkcurse sayesi. Engincan'ın başına kötü bir şey mi geldi? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz yorumlara kalp vereceğim, tamam mı Darkcurse sayesi? Hadi bakalım arkadaşlar. Engincan aç şu telefonu kardeşim ya. Hey, içeride birisi var mı?
Bir saniye geliyorum. Evet abla sen mi geldin?
Evet çocuklar, ben geldim ben.
Korkuyoruz. Bak sen bizi doğru söyle.
Evet benim, Allah Allah, açık kapıyı şöyle.
Açtık Abbas abi. Bizi kaçırdılar Abbas abi. Evet Abbas abi, babamızı kaçırdılar. Nasıl geri alacağımızı bilmiyoruz. Evet Abbas abi lütfen ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bize yardımcı ol.
Bir saniye, şu olayı bir açıklık getirin. Kim kaçırdı?
5 tane kız geldi. Biz camdan gördük. Evet yani Abbas abi. Engincan O kaçırdı yani. Derin de vardı onun işlerinde. Işık da vardı.
Bir saniye, kızlar mı kaçır diyorsunuz? 5 tane kız diyorsunuz.
Evet Abbas abi.
5 tane kız neresi oğlum burada ya?
Abbas abi dinle lütfen. Gerçek bunlar. Hem de karşı eve götürdüler.
Karşı eve mi? Buraya götürdüler.
Evet Abbas abi, oraya götürdüler.
Tamamdır çocuklar, gelin bakalım siz şöyle bir içeriye. Siz şöyle bir içeriye geçin, tamam mı? Allah Allah. Sakın ama sakın buradan bile çıkmıyorsunuz.
Tamam bir çıkmayız, merak etme. Çıkmayacağız, sana söz veriyoruz. Evet, sana söz veriyoruz.
Aferin bakalım çocuklar, aferin. Olamaz Darkcurse sayesi. İngilizce demek kaçırdılar ya. Ben tabii onun peşinden giderim, onu kurtarırım yani. Ne yapacağımı çok iyi bilirim arkadaşlar. Şöyle kapıyı çalıp şuraya bir tabela yerleştireceğim. Hadi tamamdır, kaç.
<laughs> Ah bir saniye, galiba bir ziyaretçimiz var. İngilizcenin çocukları geldi galiba.
Eğer onların bir kılına zarar verirsen var ya, seni hapse tıktırırım. Aradın beni derin.
Engincan bana hiçbir şey yapamazsın. Evet, ona hiçbir şey yapamazsın Engincan. Sussan iyi olur aslında.
Yaparım. Görürsünüz o zaman.
Merak etmeyin. Bekleyin şimdi burada kızlar, tamam mı? Kapıya bakacağım ben. Bakalım kim geldi. Çocuklar siz mi geldiniz acaba? Aa, kapı açık. Arkadaşımı rahat bırakın. Hepiniz yok söylersiniz. <laughs> Bu tabelayı buraya kim koydu arkadaşlar? Hangi korkak koydu? Bizim önümüze çıkmaya falan korkuyor gerçekten de. Şu tabelayı şöyle alalım. Kızlar aşağıya gelir misiniz? Geliriz bir saniye derin. Evet derin, bir saniye geliriz. Ne oldu gene? Tamam gelin dışarıya, gelin, bekliyorum sizi.
Burada tabela var sol tarafta. Allah'ım benim arkadaşlar gidiyorlar. Hemen Engincan'ın yanına çıkarlar. Ah, tamamdır. Çıkmayı başarabildim Darkcurse sayesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi şuradan şuraya atlamam lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Ah, yapacağım. Yapacağım. Bir dahakine yapacağım. Hadi tamamdır, çıktım buradan da. Hadi kardeşim seni kurtaracağım. Kurtaracağım seni kardeşim, kurtaracağım. Hadi şuradan atlamam lazım. 1, 2 ve 3. Ah, tamamdır. Kırmayı başarabildim arkadaşlar. Kardeşim iyi misin?
Abbas sen mi geldin? Oğlum nasıl girmeyi başardın?
Kardeşim bırak sen şimdi nasıl girmeyi başardın falan ya. Aptal mısın oğlum sen?
Tamam kardeşim, söz beni lütfen.
Tamam şöyle çözmem lazım. Bir saniye kardeşim. Çözüyorum çözüyorum çözüyorum. Hadi. Tamam çıkartacağız seni buradan. Allah tamamdır. İyi misin?
İyiyim Abbas. Ne kadar teşekkür sana hazır Abbas, gerçekten de. Sarılmak istiyorum.
Hayır kardeşim sarılma, karantina var.
Doğru söylüyorsun Abbas ya. Neyse az kalsın bana karşı kötü kötü hareketler yapacaklardı. Beni öpmeye falan çalışacaklardı Abbas. Teşekkür ederim beni kurtardığın için.
Önemli değil kardeşim, merak etme. Böyle bir şey olsa sen de beni kurtarırsın sonuçta, değil mi?
Evet kardeşim, kurtarırım tabii ki de.
Gözümün içine bak, doğru söyle kardeşim.
Evet Abbas, kurtarırdım. Ah tamamdır. Ah tamamdır arkadaşlar. Gel Abbas benimle birlikte. Şöyle çıldığın arasına falan gitmemiz lazım. Umarım arkadaşlar burada birisi falan saklanmıyordur yani.
Kardeşim korkuyorum ben ya. Nereye gideceğiz? Ben eve gitsem iyi olacak.
Hayır Abbas ya, beni tek başıma bırakma lütfen.
Tamam kardeşim merak etme. Neden bırakmıyorum?
Çünkü kardeşim gelirlerse ikimiz daha güçlü olabiliriz. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Doğru söylüyorsun kardeşim ya. Ay, aslında ben gitsem aslında iyi olabilir.
Hayır Abbas ya, gitmiyorsun hiçbir yere. Allah'ım yarabbim. Çocuklar çabuk kapıyı açın.
Ah baba. Kardeşim ben açtım şöyle kapıyı.
Ha Abbas açtın mı? Her neyse teşekkür ederim kardeşim. Hadi bakalım gel Abbas içeri sen.
Geldim kardeşim, korkuyorum ama.
Merak etme Abbas, merak etme.
Kızlar ne oluyor Allah Allah ya? Neyse yukarıya çıkarım. Yukarıda Engincan yok. Kaçmış. Ne?
Kaçmış mı?
Allah'ım yarabbim, kaçtığımızı anladılar Darkcurse ailesi. Ne yapacağız şimdi?
Babacığım, çok kötü bir kadın o. Evet babacığım, gerçekten bayağı bir kötü kadınmış gerçekten de. Yaptıklarına bakar mısın? Babacığım, gerçekten öyle bir kötü kadın olur mu ya? Sana yaptıklarına bakar mısın? Seni kaçırmaya falan çalıştılar yani. Yazıklar olsun onlara.
Evet ya, onlara gerçekten yazıklar olsun. Aralarında kardeşim Işık da var arkadaşlar. Onlara bu planlarında yardım ediyor yani.
Kardeşim hiç kimseye güvenmemeliydim vallahi billahi. Bu devirde babana bile güvenmeyeceksin oğlum ya. <laughs>
Evet Abbas, aslında bir yandan mantıklı söylüyorsun kardeşim.
Engincan, içeride olduğunu biliyorum. Kapıyı açar mısın acaba?
Bir saniye arkadaşlar. Galiba geldiler kardeşim. Abbas ne yapacağız?
Bilmiyorum kardeşim ya. Ben arka kapıdan çıkıp kaçıyorum. Kendinize iyi bakın.
Hayır Abbas, böyle bir şey yapma.
Hayır kardeşim yapacağım. Görüşürüz.
Of Abbas gitme.
Görüşürüz kardeşim. Adios amigos. Ciao.
Olamaz Darkcurse ailesi, tek başımıza kaldık arkadaşlar ya. Of arkadaşlar of, ne yapacağız şimdi? Çocuklar sakın sesini çıkarmayın. Gelin bakalım benim yanıma şöyle. Merak etmeyin, onlar bizi burada yakalayamayacaklar. Bizim burada olduğumuzu bile anlamayacaklar, tamam mı? Garajda olduğumuzu kesinlikle anlamayacaklar. Geçin bakalım şöyle. Ben de sizin yanınıza şöyle geleceğim. Tamamdır. Burada olduğumuzu kesinlikle bilmeyecekler. Gelsin var ya, onların ne yapacağımı çok iyi bilirim şu anda arkadaşlar. Ne yapacağım, onlardan intikam alacağımı çok iyi bilirim.